Herkese merhaba arkadaşlar. KimyaNet'te tekrardan beraberiz. Arkadaşlar sıvı çözeltileri tamamen bitirmiştik. Çıkmış sorulara bakalım demiştik hatırlıyorsanız. Gençler şimdi en son seneden başlayarak çıkan sorulara bir bakalım şöyle neler çıkmış sıvı çözeltilerle alakalı bir görelim, bir çözmeye çalışalım. Şimdi 2019 AYT sorusu geçen sene hemen çok yakın. Diyor ki bize 0,2 mol organik bileşiğin benzen içerisinde moleküler olarak tamamen çözülmesiyle bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin kaynamaya başladığı sıcaklık saf benzeninkinden kaç derece? 10,4 derece daha yüksek olarak ölçülüyormuş. Buna göre organik bileşik kaç gram benzende çözülmüştür diyor. Organik bileşik uçucu olmadığı ve benzenin kütlesinin azalmadığı varsayılacaktır diyor. Şimdi gençler bu şundan bahsediyor. Yani hani biz ne yapıyorduk? Kaynama noktası yükselmesini hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Delta TK eşittir KK çarpı toplam molal iyon derişimi diyorduk. Öyle değil mi? Şimdi aynı şey, değişen hiçbir şey yok. Sadece bizim KK'mızı neye göre alıyorduk? Saf suya göre alıyorduk. Ama burada bize neye göre alın diyor? Benzen, yani saf olan benzen, çözücü olan benzen, benzene göre alın diyor. Ve onun da sabiti kaçmış? 2,6 santigrat derece bölü molalmiş. Arkadaşlar şimdi ve diyor ki bize moleküler halde çözünen diyor. Moleküler halde çözünen demek ne demek? Demek ki iyonlarına ayrışmayacak. Tek şekilde girecek ve tek şekilde çıkacak. Yani 1 molal giriyorsa 1 molal çıkıyor anlamına geliyor. O zaman biz bulalım. Ne yapacağız? Delta T K eşittir KK çarpı toplam molal iyon derişimi mi diyeceğiz? Şimdi şunun toplamı dediğim zaten ne? Mesela X diyelim. X katı diyelim. Katı olarak girecektir. X suda olarak çıkacaktır. Öyle değil mi? Bize değişimini vermiş 10.4 olarak. 10.4'ü yazdım. KK'yı da 2.6 diye vermiş arkadaşlar. Şimdi toplam molal iyon derişimi mi diyeceğiz? Gençler 10.4'ü 2.6'ya böldüğümüzde bakın 2.6'yı neyle çarparsak yani sonu 4 ile bitiyor. 4 ile çarparsak değil mi? O zaman toplam molal iyon derişiminiz sizin neymiş? 4'müş. Yani molalite 4'müş arkadaşlar. Burada umarım anlaşılmıştır. Tamam, biz molaliteyi bulduk. Bakın diyor ki bize 0.2 mol diyor. Yani molalitemizin formülü neydi? Çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden değil miydi arkadaşlar? Molalitemiz tamam. Yani biz ne diyeceğiz? 4 eşittir diyorum 0.2 bölü kilogram. Kilogramımızı bilmiyoruz. İçler, yani benzenin kilogramını bilmiyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda kilogram buradan ne gelecektir arkadaşlar? 0.2 bölü 4 mü? Bu da nedir? 0,2'yi 4'e böldüğünüzde bakın 0,1 bölü 2'dir. O da 0.05 kilogramdır. Şimdi sonucu bulduk aslında. Ama bize ne diyor?
Benzenin kütlesi azalmadığı varsayılacak. Tamam. Kaç gram benzende? Yani gram olarak gram cinsinden soruyor bize. Biz kilogram cinsinden bulduk. O zaman ne yapacağız? 3 sıfır ekleyeceğiz, öyle değil mi? 1, 2, 50 gram olarak buluruz arkadaşlar, tamam mıdır? Yani sonucumuz, cevabımız ne geldi? 50 gram geldi. Gördüğünüz gibi değişen hiçbir şey yok. Mutlaka çıkmış soruları çözüyorsunuz ki ÖSYM'nin dilini çözebilirsiniz arkadaşlar, tamam mıdır? Şimdi ikinci çıkmış sorumuz 2018 AYT sorusu diyor ki bir tuzun sulu çözeltisine bir miktar daha su ilave edilirse aşağıdaki özelliklerden hangisi değişmez demiş. Arkadaşlar bu tamamen çözülmüş bir sulu çözelti, tuzlu su çözeltisi. Mesela farz edelim şuradayız ve bu NaCl'li su diyelim. Tuzlu su tamamen çözülmüş şekliyle. Biz buna ne ekliyormuşuz? H2O biraz daha çözücü mü ekliyormuşuz? Arkadaşlar hangisi değişmez diyor. Çözünenin mol sayısı demiş. Şimdi mantıken baktığınızda çözünenin mol sayısı yani NaCl'nin molü değil midir? Öyle değil mi? Arkadaşlar siz tuz eklemediğiniz için çözünen miktar belli zaten. Tuzu arttırıp ya da eksiltmiyorsunuz. O zaman çözünenin mol sayısı ne olacaktır? Değişmeyecektir gençler, tamam mıdır? Ama devam edelim. A şıkkında cevabı bulduk. Çözücünün mol sayısı diyor. Çözücümüz bizim su. Su ekliyoruz. Mol sayısı arttı, değişti. Çözeltinin hacmi diyor. Arkadaşlar çözeltinin hacmi V olsun. Sen bir miktar daha su eklediğinde bu artmayacak mıdır? Yani ne olacaktır? Hacmi büyüyecek. Çözeltinin yoğunluğu diyor. Şimdi çözelti dediği için tuz artı sudan bahsediyoruz, tamam mı? Çözeltinin yoğunluğu M bölü V demek değil mi? Arkadaşlar kütlemiz de değişecektir bir miktar ama hacmimiz de değişecek. Yani çözeltinin yoğunluğu da değişecektir. Çözünenin hacmi diyor. Arkadaşlar çözünenin hacmi NaCl değil miydi? Yani tuzun siz bir miktar ya suda V kadar suda çözündüğünü düşünün hacim olarak. Şimdi sen tekrar su ekliyorsun. 2V oldu belki. O zaman 2V'de çözünen bir tuz olacak. Yani çözünenin hacmi de değişmiş olur arkadaşlar. O zaman E şıkkı da değişmiş olacak diyeceğiz. Yanlış olacak. Geldim 3. soruma. 2017 LYS sorusu. Bir X katısının 20 santigrat derecedeki çözünürlüğü 15 gram bölü 100 gram suymuş. 500 gram suya aynı sıcaklıkta 65 gram X katısı eklenerek hazırlanan çözelti için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar tamamen bakın bir matematik sorusu. Karışım problemi bildiğiniz, tamam mıdır? Yani burada yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Şimdi 20 santigrat derece sıcaklığınız sabit bir kere, tamam mı? 100 gram suyun katıyı çözme kapasitesi neymiş? 15 grammış. Yani 100 gram suyunu sizin 15 gram X çözebiliyor. Diyor ki bize 500 gram suya, yani o zaman siz başlangıçta ne yaparsınız? 500 gram suyun ne kadar X'i çözebileceğine bakarsınız. Öyle değil mi? İçler dışlar çarpımı yaparsınız. Gençler burada baktığınızda 500 100'ün 5 katıysa X de 5 katı mı olacaktır? Yani sizin çıkan X'iniz ne olacaktır? 75 gram X'i çözer diyeceğiz. Ama ne kadar su? 500 gram su. Tamam mı? 500 gram 75 gram X'i çözebilecek kapasiteye sahip. Ama biz ne kadar ekliyormuşuz? 65 gram ekliyormuşuz. Yani bu doymamış bir çözeltidir, öyle değil mi? Eksik çözelti. 10 gram daha ne eklemeniz gerekiyor? Tuz eklemeniz gerekiyor. Diyor ki bize doymuş bir çözeltidir. Gitti. Hangisi doğrudur diye soruyor. 5 gram X katısı çözülmeden kalır diyor. Tam tersi 10 gram daha istiyor. 10 gram X katısı çözülmeden kalır diyor. Yanlış. Doymuş çözelti elde etmek için 30 gram daha X katısı eklenmelidir diyor arkadaşlar. 10 gram eklesek yeterli değil mi? Doymuş çözelti elde etmek için 10 gram daha X katısı eklenmelidir. Aynen öyle olacaktır. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu diyeceğiz. Geldim başka bir örneğime. Dördüncü sorum. Bir araştırmacı, 2017 LYS sorusu bu arada. Bir araştırmacı 17 gram sodyum nitrat ve 200 gram su kullanarak doymamış bir çözelti hazırlıyor. Sodyum nitrat tuzunun suda tamamen iyonlaşarak çözündüğü varsayıldığında hazırlanan bu çözeltinin bir ATM basınç altında donmaya başlayacağı sıcaklık kaç santigrat derecedir diyor. Arkadaşlar bize neyi soruyor aslında? Delta TD'yi sormuyor mu? Bakın bununla alakalı pek çok soru gelmiş. O zaman sizin demek ki bu konuyu, yani şu formüle hakim olmanız gerekiyor demektir bu. Bu formülümüz de zaten çok basitti. Neydi? Delta TD eşittir KD çarpı toplam molal iyon derişimi değil miydi? Sodyum nitrattan bahsediyoruz arkadaşlar. Sodyum nitrat ne oluyordu? Şöyle aşağıya doğru yapacağım. Sodyum artı NO3 eksi diye iyonlarına ayrışan bir bileşikti, öyle değil mi? Şimdi o zaman ne yaparsınız siz önce? Bak 17 gram miktarı belli, 200 gram çözücünün miktarı belli. Biz burada molaliteyi alıyoruz. Molaliteyi bulmamız için ne lazım bize? Mol lazım. O zaman bir buradan neyi bulalım? Molümüzü bulalım. Şöyle. Şuraya buluyorum. N, Na, NO3 eşittir. Arkadaşlar M bölü MA'dan size verilen kütle 17. Kendi kütlesi 85 verilmiş bakın bize. 17 bölü 85 1 bölü 5 değil midir? O da kaçtır? 0,2 moldür. Tamam mı? Molümüz tamam. Molalite formülümüz neydi? Molalite N bölü kilogram cinsindeydi. Molümüz belli, 0,2 bölü diyeceğim. 200 gram su diyor. Bunu kilograma çevirdiğinizde 0,2 kilogram değil midir? Böldüm 0,2'ye yine ne geldi? 1 molal mi geldi? Gençler bulduğunuzu ne yapacaksınız? Tabii ki de getirip iyonumuzun altına yazacaksınız, öyle değil mi? Şöyle düşünün, yani bunu getirdiniz buraya yazdınız. Yani bu eğer 1 molalse 1'e 1 geliyorsa 1'e 1 molal, 1'e 1 molal mi gelecektir? O zaman sizin toplam molal iyon derişiminiz 2 molal oldu. Şimdi burayı bulduk 2. Delta, yani KD'miz de 1,86. 1,86. Delta TD diyeceğiz ve o zaman 1.86 çarpı 2'den ne olacaktır? 3.72 santigrat derece neyi düşürecektir? Donmaya başlama sıcaklığını düşürecektir. Neden? Su sıfırda donuyordu hatırlıyorsanız. O zaman kaçta donacakmış artık? Eksi 3.72 santigrat derecede donacakmış diyeceğiz gençler, tamam mıdır? Yani oldukça aslında kolay sorular. <clears throat> Bakalım 5. sorumuzda diyor ki bize yoğunluğu 1.96 gram bölü mililitre olan 50 milim H2SO4 üzerine saf su eklenerek 500 mililitrelik bir çözelti hazırlanıyormuş. Yani sizin 50 milim H2SO4 var. 500 mililitreye kadar ne ekleniyormuş? Su ekleniyormuş. Yani 450 milim ekliyormuşsunuz suyu siz. Çözelti hazırlanıyor diyor. Buna göre oluşan çözeltinin molaritesi kaç mol bölü litredir demiş. Arkadaşlar bakın. Şimdi farklı kavramlar var. Yoğunluğu vermiş sana. 50 milim H2SO4 üzerine 500 daha ekleniyormuş. Hocam nereden neyi çıkaracağım? Sana neyi soruyor? Molariteyi soruyor, öyle değil mi? Biz molariteyi bir formülümüz daha vardı hatırlıyorsanız. Yoğunluklu formülümüz yüzde çarpı D çarpı 10 bölü MA diyorduk. Arkadaşlar D var. 10 zaten formülden gelen bir sayı, rakam. MA ne olacak? 98. Yüzdeyi mi bulacaksınız? Bakın toplam çözelti miktarınız 500. Öyle değil mi? Ve 500'de ne kadar H2SO4'ünüz var? 50 milim. O zaman yüzdesini bulabilir misiniz buradan? Bulursunuz. X'iniz ne gelecek buradan? 10 gelecek. Yani %10 kadar ne var? H2SO4'ünüz var. O zaman yüzdeyi de bulduk arkadaşlar. Ne dersiniz? 10 çarpı 1.96 çarpı 10 mu diyeceksiniz? Bölü diyorum. MA'mız ne? 98. Gençler bakın 10 ile 10'u çarptınız 100. Şuradan 2 virgülü kaydırmanıza yeterli mi? Yeterli. 196 bölü 98'den ne gelecektir buradan? 2 molar gelecektir diyeceğiz. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. 2015 LYS sorusu. Hemen hemen her sene geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Gözden çıkarmıyorsunuz bu konuyu. Şimdi bize diyor ki bir gaz karışımında 2.80 gram N2 gazı ve 2.55 gram da A gazı bulunmaktadır. Karışımdaki N2 gazının mol kesiri 0.4 olduğuna göre A gazının mol kütlesi kaçtır? Ben size şunu söylemiştim daha önceki dersimizde. Eğer mol kesrini sadece mol kesiri verilseydi ne yapıyorduk arkadaşlar? Size diğerinin basıncını da vereceklerdi. Vermiş olmaları gerekiyordu. Ayrıca eğer başka bir şey verilmediyse 1'e eşitliyorduk. Toplam mol kesirlerini 1'e eşitliyorduk. Ama burada öyle bir şey yok. Bakın ne demiş? Bir tane kabınız var sizin. Tamam mı? Ve bu kabınızda hem N2 gazınız varmış hem de A gazınız varmış. N2 gazınızın miktarı 2.80. 2.80 gram.
A gazınızda arkadaşlar ne kadarmış? 2,55 grammış. Şimdi mol kesrini biz nasıl buluyorduk? Yani N2 gazının XN2 eşittir mol kesri dediğinde N2'nin molü ve bölü N toplam mıydı? N toplam ne olacak? Hem A gazı hem de N2 gazı olacak. Tamamdır arkadaşlar. Sizin buradan N2'nizin molünü bulabilir misiniz? Bulursunuz. N2 diyorum eşittir. Size verilen kütlesine 2,8 bölü diyorum. Kendi kütlesine normalde bu verilir. N 14'tür arkadaşlar ama 2 tane olduğu için 28 mi olacak? 2,8 bölü 28'den ne geldi? 0,1 mol geldi. Şimdi XN2'niz belli. Şuradaki formülde yerine koyuyorum. Bak ya da şuraya tekrar yazayım. XN2 N N2 bölü NN2 artı N A gazı dedim. Tamam mı? Şuradan 0,4 eşittir diyorum. N2'nin mol sayısını ne bulduk? 0,1 bölü 0,1 artı Na gazı mı dedim? Ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım, öyle değil mi? Gençler buradan ne gelecektir? 0,04 artı 0,4 Na eşittir 0,1 mi geldi? 0,04 eşittir diyorum. Özür diliyorum. Şöyle olacak. 0,1'den 0,04'ü çıkardım. 0,06 eşittir 0,4 A'nın mol sayısı. O zaman buradan Na ne gelecektir? 0,06'yı 0,4'e böldüğünüzde arkadaşlar 0,15 mol gelir. Tamam mı? 0,15 mol geldi. Yani biz bu 0,15 mol A gazımızda kaç grammış? 2,55 grammış. O zaman şöyle demez misiniz? 0,15 mol A gazı 2,55 gramsa 1 mol kaç gramdır? Buradan da içler dışlar bize burada A gazının direkt mol kütlesini soruyor. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımızda 2,55 bölü 0,15 mi dersiniz? Buradan da ne gelecektir? 17 gram gelecektir dersiniz. Tamam mıdır gençler? Sorumuz bu şekilde olacak. Evet ve son sorumuz. Saf bir tuzun sudaki çözünürlüğünün değişimi verilmiş bize. Şimdi bu ne? LYS sorusu yine. Pardon, YGS olacak arkadaşlar. YGS sorusu. 2015 YGS sorusu. Güzel de bir soru aslında. Baktığınızda yine matematiksel bir soru aslında. Matematiksel düşünmenizi istiyor. Diyor ki saf bir tuzun sudaki çözünürlüğün değişimi verilmiş. 10 santigrat derece, 20 santigrat derece, 50 santigrat derece. Bakın her zaman 100 gramda ne kadar çözünür diye bakıyoruz biz. 20 santigrat derece yani şurada hazırlanan 232 gram doygun tuz çözeltisi diyor. 10 santigrat dereceye soğutuluyor. Çözünmeden kalan tuz uzaklaştırıldıktan sonra aynı çözelti tekrar 50 santigrat dereceye ısıtılıyor diyor. 50 santigrat derecede bu çözeltinin doygun hale gelmesi için kaç gram tuz eklenmelidir demiş. Adım adım gitmek durumundasınız arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağınızı anlatıyorum.
Başlangıç sıcaklığınız sizin ne? 20. Ve ne kadar 100 gram suyun çözme kapasitesi ne kadarmış? 16. Ama bize ne diyor? 230 20 santigrat derecede 232 gram doygun tuz çözeltisi. Size toplam çözelti miktarını mı vermiş? O zaman siz 20 santigrat derecedeki toplam çözeltiyi almanız gerekiyor ki hesabınızı ona göre yapabilirsiniz. Önce su miktarını bulacağız. Bakın arkadaşlar, 20 santigrat derece diye başlangıçta yazacaksınız. 20 santigrat derecede 100 gram su ne kadar çözebiliyormuş? 16 değil mi? 100 gram suyun 16 gramda da X tuzunun olduğunu düşünürseniz o zaman sizin çözelti miktarınız ne kadar? 116 gram değil midir gençler? Ve 116 gram çözeltide ne kadar katınız var sizin? 16 gram katınız var dersiniz. Sonra bize diyor ki 232 gram doygun diyor. Doygun tuz çözeltisi. O zaman 232 gram doygun tuz çözeltisindeki çözünen miktarını biz bir bulalım. X buradan baktım. Arkadaşlar bakın 6 kere 2 12. 2 ile yani 116'yı 2 ile çarptığımda 2 kat değil mi? O zaman buradan da 2 kat gelecektir. Yani 232 gramda çözünen miktarınız 32 grammış, tamam mı? O zaman su miktarımız ne kadardır bizim? 200 gram değil midir? Bak başlangıçtaki en baştaki su miktarını buldun. Artık buna göre devam edeceksin. Yoluna bununla devam edeceksin. Şimdi suyun 100 gram, tamam mı? Bu çözelti diyor 10 santigrat dereceye soğutuluyormuş. Geldim ben 10'a düştüm. Tamam mı arkadaşlar? Elimdeki katı miktarı 32 gram. Elimde su miktarı da 200 gram. 10 santigrat dereceye düştüm. 100 gram suyun ne kadar çözebiliyor senin? 12. 10 santigrat dereceyi yazıyorum. 100 gram su 12 gram katı çözebiliyor. O zaman elimdeki su miktarı 200 gram ne kadar çözebilir diyorum. X'in ne kadar çıkacaktır o zaman? Kaç gram çözebilecektir? 24 gram mı çözebilecektir? 24 gram çözer ama elindeki 32 miktarın var senin. Diyor ki sana bak ne diyor? Çözünmeden kalan tuz uzaklaştırılıyor diyor. Yani çözünmeden kalan miktarın ne kadar senin? Çözünmeden kalan 32 eksi 24'ten 8 gram değil mi? İşte şu 8 gramın ne oldu? Gitti. Uzaklaştırmışsın. O zaman elindeki miktar senin ne kadar artık? 24'ünle devam edeceksin, tamam mı? 24 gramınla işlemine ne yapıyorsun? Devam edeceksin. O zaman diyor ki sana 50 santigrat dereceye çıkarılıyor bu sefer diyor. Bu sefer tuttun sen 50 santigrat dereceye çıkardın. İşlemini 50'ye göre yapıyorsun. Diyorsun ki 50 santigrat derecede 100 gram su ne kadar çözebiliyormuş? Ne kadar çözme kapasitesine sahip? 40 gram. 40 gram çözebiliyorsa elimizdeki su miktarımız 200 gram ne kadar çözebilir? Arkadaşlar ne kadar çözebilir? 80 gram çözebilir. Peki katı miktarımız ne bizim? 24 gram. Daha ne kadar şöyle daha ne kadar katı ekleyebilirsin o zaman? Eksi 24 dersin. 56 gram daha katı eklenir dersiniz. Tamamdır arkadaşlar. 56 gram daha ne ekleyebiliyormuşsunuz? Katı ekleyebiliyormuşsunuz. Bu şekilde çözülecektir. 3 çözülmeli. Ben arkadaşlar bakın ben şimdi burada çözdüm. Uzun gibi görünüyor size aslında. Ama siz bunları belirlediğinizde bunları hemen şu işlemleri yapmak çok çok zor değil. Akıl edebilmeniz önemli olan, tamam mıdır? Yoksa burada 116 hemen iki katına 32 gram. Tamam, 32 cepte, 200 gram o zaman suyum var. Artık gerisine 10 santigrat dereceye düştü. Hızlı hızlı düşündüğün takdirde çok daha hızlı gerçekleşecektir bu. Sakın ha ay hocam bunu nasıl çözeceğim? Bu çok uzunmuş. Bu soru çok uzunmuş gibi düşünmüyorsunuz, tamam mı? Başlıyorsunuz ve çözüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi çıkmış soruları mutlaka çözüyorsunuz. Gençler sakın unutmayın. Onlar size çok çok getirisi olacaktır. Bu konumuzu burada bitirmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.